Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün gene Anıl hocanızın kitabından bak efsane bir soru seçtim. Ben bu soruya zannımca üç yıldız koyuyorum. Yani beş yıl beş üzerinden üç yıldızımız, yıldızım, hatta üç buçuk yıldızımı koyayım.
Ben dört yıldız koyarım.
Ben üç buçuk yıldızımı koydum.
Tamam hadi.
Çünkü neden olduğunu Anıl hocanıza söyleyeceğim birazdan.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Ee, gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir fx fonksiyonu bak şu şekilde tanımlamış ve bu fonksiyon pozitif gerçel sayılarda negatif, negatif gerçel sayılarda da pozitif değerler almaktaymış. A artı B'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Arkadaşlar bir kere biz her zaman ne diyoruz? Grafik, grafik, grafik. Çünkü sen bir soruda grafiği çizebilirsen ve o yorumu yapabilirsen, soruya grafik yorumunu aktarabilirsen sen zaten e, bir yerlerdesin demektir ve o sorunun da yarısını çözdün demektir. Geriye dört işlem kalmıştır. Çünkü önemli olan o yorumu yapabilmek. Bak eksenleri çiziyorum. Öyle bir grafik çizeceğim ki pozitif gerçel sayılar, yani sağ tarafta negatif değerler alacak. Yani sağ tarafta aşağıda bir şey çizeceğim. Ve negatif gerçel sayılarda, yani sol tarafta da pozitif değerler, yani yukarıda değerler alacak. Tamam. Acaba sıfırda nerede değer alacak? Onu bilmiyorum. O yorum aslında biliyorum ama şöyle bir dursun. Sıfırın içi boş olsun. Sol tarafta yukarıda olacağını, sağ tarafta da aşağıda olacağını söyledik. Doğru muyuz? Doğruyuz. Tamam. Rastgele bir şey çizdim. Acaba sıfırda nerede olmalı? Bak sıfırda diyorum ki sıfırda üstü olsa. Başka bir yorum da yapacağım şimdi. Sıfırda üstü olsaydı. E şimdi nerede e, pozitif değerler alacaktı? Negatif tarafta. E şimdi burası negatif taraf değil ki. Burası tam da nötr olduğumuz taraf. X'in sıfır olduğu yer. Dolayısıyla yukarıda olamaz. Aynı mantıkla aşağıda olamaz. Çünkü sağ tarafta aşağıda olacaktı. Burası sağ tarafta değil. Demek ki sıfırda mecburi sıfırdan geçmek zorunda. Bu bir. İkincisi aynı zamanda bakıyorsun şimdi bu bir polinom fonksiyon. Ben polinom fonksiyonlarını çizmek istersem bilirim ki polinom fonksiyonları elimi kaldırmadan çizmeliyim. Çünkü tanımsız yapan bir değer gelmez.
Parçalı grafik olamaz.
Parçalı bir grafik olamaz. Yani çizdim mi elimi kaldırmadan ben grafiği bitirmeliyim polinom fonksiyonunda. Aslında onu bilsem bile sıfırda sıfırdan geçmesi gerektiğini zaten bilirdim. Ee, dolayısıyla aslında burada e, bir süreklilik yorumu da var. Ama daha öğrencilerimiz belki limiti bilmediği için sürekli de bilmiyor olabilirler. Ama yani basit bir yorumla buna da ulaştık.
Zaten bu ilk, ilk on soru sorusu. Hatırlayacak öğrenciler vardır.
Aynen, kesinlikle kesinlikle ilk on soru. Yani o bilgiyi bilmeye gerek yok. Polinom fonksiyon olduğunu bilmesi yeterli.
Evet. Evet. Hayır. Evet, evet onu bilmesi yeterli.
Tamam. Şimdi tamam buraya kadar geldim de artık başka bir yorum yapacağım. Artık belli. Hocam bu bir fonksiyon. Fx fonksiyonu.
Evet.
E bakıyorum bunun bir tane kökü var. Doğru muyum?
Evet, başka bir kökü yok.
Hatta o kökü de belli. Ne? Sıfır.
Sıfır yazdığımız sıfır, evet.
Evet bak bu fonksiyon orijinden geçiyor. F sıfır eşittir nedir?
Sıfır.
Hemen geldim burada x yerine sıfır yazsam zaten burası sıfır. B eksi sıfır sıfırsa b zaten sıfırdır. O zaman benim polinomum direkt fx, yani fx fonksiyonum eksi, hatta içeriği de x parantezini alayım.
X.
X parantezinde ne gelecek? Şunu görmek, Görmemize gerek yok. Eksi x parantezinde x kare artı ax artı yedi geldi. Zaten bu fonksiyonun tek kökü var. sıfır. O da buradan geliyor. Başka da köküm yok. O zaman benim buradan herhangi bir reel köküm gelmeyecek, değil mi? Reel köküm gelmeyecek.
Evet.
E benim iki tane reel köküm yoksa delta küçüktür sıfır demez miyim hocam?
Evet evet.
Tamam, soruyu bitirdim arkadaşlar. Bak, a kare eksi dört kere yedi yirmi sekiz küçüktür sıfır. A kare küçüktür yirmi sekiz. Şimdi karesi yirmi sekizden küçük olan en küçük tam sayı kaçtır? Tabii ki de eksi beştir. A, zaten A'yı eksi beş buldum.
Zaten B'yi sıfır bulmuştuk.
B'yi sıfır buldum. Toplamları da ne geldi?
Eksi beş.
B seçeneği eksi beş geldi bence. Yani ben burada bu grafik yorumu yüzünden, yani öğrenci belki bunu biliyordur diye üç buçuk yıldız koydum. Sen belki bu yorum yapamayacak diye dört yıldız vermiş olabilirsin. Ben sadece grafik yorumundan dolayı üç, bir yarım yıldız kırdım.
Ben şeyden dört yıldız verdim aslında. Hani o sorunun yazılış şekline B eksi falan filan verdim ya. Belki B'nin sıfır olacağını göremezler. Orada uğraşırlar diye dört yıldız verdim.
Hı hı. Ha, doğru doğru doğru. Bakış açılarımız farklı olduğu için o yüzden ha, yıldız açılarımız da farklı olabilir ama <laughs> gönül açılarımız aynı hocam.
Tabii. Aynen, gün açarımız aynı.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet.